Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz çevre mühendisi ve A sınıfı iş güvenliği uzmanı Selin Diri. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. İsmim Selin Diri. Çevre mühendisiyim. A sınıf iş güvenliği uzmanı olarak çalışıyorum. 15 yıldır yaklaşık sektördeyim.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkürler.
Bu konuya ilginiz nasıl başladı? Neden bu sektörü seçtiniz? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Evet, çocukluğumdan beri aslında doğaya ve hayvanlara çok ilgi duyuyordum. Daha sonra bir lise döneminde bir meslek fuarına gittiğimde çevre mühendisliğinin endüstriyel faaliyetlerin doğaya minimum zarar vererek çalışmasına fayda sağlayan bir meslek grubu olduğunu öğrendiğimde çok etkilenmiştim ve bana uygun olduğunu düşünmüştüm. Daha sonra kadınlara iş imkanı olarak daha fazla fırsat veren bir mühendislik dalı olduğunu da öğrendiğimde iyice hevesim arttı ve çevre mühendisliği okudum. Daha sonra sektör beni iş güvenliği uzmanlığı ile tanıştırdı. Konuyu incelediğimde bu alanın da aslında yine çevre mühendisliği gibi insan sağlığını koruma amaçlı olduğunu gördüm. Öyle olunca sektörün de yönlendirmesiyle iş güvenliği uzmanlığı da yapmaya başladım.
Çok tebrikler. Verdiğiniz hizmetlerden, çalışmalardan, işinizin içeriğinden biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Tabii. Aslında her iki disiplin de iş yerinde benzer faaliyetler yürütüyor. Sadece bir tanesi çevre ve insan sağlığını, toplum sağlığını korumayı hedeflerken öbürü iş yerinde yapılan çalışmaların güvenle yürütülmesini hedefliyor. İkisi de yine insan için. İş yerinde iki disiplinde öncelikle tehlikeleri belirliyor. Daha sonra bunlarla ilgili risk değerlendirmeleri yapıyor ve işverene bu konuyla ilgili nasıl önlemler alabileceğini ve mevzuata nasıl uyum sağlayabileceğini anlatarak bu konuda rehberlik yapıyor.
Çok güzel. Çevre mühendisliğini ve iş güvenliği uzmanlığını Türkiye'de nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yıllar içinde değişen mevzuatla beraber çalışan portföyü ve müşteri portföyü de değişti. Rekabet gereği firmalar daha sürdürülebilir, daha farkındalık yaratacak faaliyetler yapma ihtiyacı duydu. Yıllar içinde değişen mevzuat, müşteri ve çalışan portföyünün yükselmesi, piyasadaki rekabette fark yaratacak olan sürdürülebilirlik ve sürekli iyileşme mantığının yerleşmesiyle bu iki disiplin aslında revaça geçti.
Şöyle ki bu iki disiplin üretim faaliyetlerine destek veren faaliyetler aslında. Ve onlar ciddi anlamda da verimliliğe faydaları var. Bunun farkına varan işverenler de artık bu iki disiplini çok daha fazla destekliyor.
Ne güzel. Peki işinizin zorlukları nelerdir? Biraz anlatır mısınız bize?
Tabii. Şimdi bu iki disiplin de sonuçta insanların davranışlarını değiştirmeye çalışıyor. Yani birisi daha güvenli davranmayı, işini yaparken güvenli yöntemler tercih etmeyi, diğeri de işini yaparken çevreyi gözetmeyi amaçlıyor. Biz ise alışkanlıklarımızı çocuklukta kazanıyoruz. Dolayısıyla insanların alışkanlıklarını, yaşam şekillerini değiştirmeye çalışıyorsunuz. O yüzden biraz yorucu oluyor ama mümkün tabii ki yapmak ve
Tabii. Ama bu farkındalığın yükselmesi birazcık bir süreç istiyor, değil mi?
evet, kesinlikle öyle.
Orada da biraz sabırlı olmak önemli.
Kesinlikle öyle. İyi insan ilişkileri kurmak.
Hı hı. Etkin bir iletişim.
Aynen, etkin bir iletişim gerektiriyor. İşveren açısından da şöyle, sonuçta orada üretim yapmak için bir faaliyet yürütülüyor.
Hı hı.
Eğer işveren algıları açık, bu konuda pozitif yaklaşıyorsa o zaman bu işi, iki disiplinin de işine yapacağı görünmeyen artı faydaların farkında oluyor, mali faydaların. Ancak bazen bunlar ilk başta harcama yapılması gerektiği için görünen maliyetler ona külfet gibi geldiği anlar da oluyor. İşte bu iki dengeyi kurarken biraz stresli ve yorucu olabiliyor.
Evet, orada da biraz stres yönetimi önemli, değil mi? Kriz yönetimi önemli.
Evet, doğru aktarmak ne için gerekli olduğunu doğru şekilde doğru kişiye ifade etmek önemli.
Hı hı. İfade etmek. Kesinlikle. Peki mesleğinizin daha iyi yerlere gelmesi için neler yapılması gerektiğini düşünüyorsunuz?
Öncelikle insanların bence çevreye ve kendilerine verdikleri değer ve farkındalığın artması gerek. Bunun da yapılabilmesi için bence sonradan bizim yapmaya çalıştığımız gibi öğretmek yerine biraz daha çocukluktan, gençlikten itibaren olması lazım diye düşünüyorum. O yüzden okul müfredatlarında veya mesleki eğitim verilen yerlerde iş güvenliği ve çevre konularının sanki işin bir eklentisi gibi değil de işin bir parçası ve zorunluluğuymuş gibi aktarılması gerektiğini düşünüyorum. Bunun yanında yine devlet politikalarında uzmanlara, işverenlere ücretsiz eğitimler, seminerlerle bu mevcuttaki sistemin de iyileştirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Harika. Kimler bu mesleği yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmaları gerekir?
Analitik düşünme becerisi gerektirir, iyi iletişim gerektirir, problem çözebilmek ve bazı konuları lead edebilmek için liderlik özelliği gerektirir. Biraz inatçı olmak da gerekiyor herhalde. Teknik bilgi ve yasal mevzuata da hakim olmak gerekiyor.
Tabii önce bilgi olacak. Yani soft skill'ler var, hard skill'ler var. Değil mi? İstikrarlı bir şekilde mücadeleci karaktere sahip olup zorluklarla başa çıkmak.
Evet,
Çünkü kolay değil gerçekten o bilinci aşılamak, değil mi en başta?
aynen öyle.
O biraz zaman istiyor. Batı ülkeleri belki biraz daha ileriler bu konuda ama biz de mesela Paris İklim Sözleşmesi'ni, Kyoto Protokolü'nü imzaladık.
Evet.
Karbon salınımını azaltacağımıza dair taahhütlerde bulunduk. En son Dubai'de oldu biliyorsunuz COP28, birçok kararlar alındı.
Hı hı.
Bu çağımızın konusu sonuçta.
Evet, aynen öyle.
Yani çünkü kaynaklarımız tükeniyor, gelecek hazırlamak için kendimize bu uygulamaları hayata geçirmemiz gerekiyor.
Kesinlikle öyle.
Tabii çevre ve iş güvenliği uzmanları da bu konularda önemli projeleri hayata geçiriyorlar. Efendim sizinle sohbet çok keyifliydi. Fakat programın sonuna yaklaştık.
Hı hı.
Son olarak izleyicilere iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Tabii. Çevreyi ve iş yerlerinde iş güvenliğini sağlamak, korumak tüm çalışanların, tüm insanların ortak sorumluluğu. Bu bilinçle hareket etmek, keşke dememek, gelecek nesillere temiz bir çevre, iyi çalışma şartları bırakmak için devlet, işveren ve çalışan üçlüsünün ortak bir yaklaşımı olması gerekiyor. Umarım şimdiye kadar gelişmelerde olduğu gibi hızlıca bundan sonrası da daha iyiye gider.
İnşallah gerçekten bu işbirliğinin gerçekleşmesi çok önemli.
Kesinlikle.
Çünkü tek başına olmuyor, değil mi? Bu güzel bir sinerji olması gerekiyor.
Evet, üçlü bir yapı. Aynen.
Bu sac ayağı birlikte olmalı. Efendim katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar.
Ben teşekkür ederim. İnşallah. Sağ olun. Teşekkürler.
Çok mersi. Bugünkü konuğumuz çevre mühendisi ve A sınıfı iş güvenliği uzmanı Selin Diri'ydi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.